Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hangisine daha yakınsa o kazanacak.
Ama göstermedim.
Ben görmedim.
Çocuk istiyor musunuz?
İstiyoruz.
Duyuyor musun şu anda bizi? Kim?
O ne?
O gülüşün
Aa, hiç aklımıza gelmedi. Palavra'dan herkese merhaba. Palavra atanların ama asla kandırmayanların yarışmasında bu hafta birbirinden tatlı iki konuğumuz var, bir çiftimiz var ve çok mutluyum. Gerçekten gelen konuklarımızın hepsi çok tatlılar ama siz geldiğinizden itibaren gözlerinden ışık saçıyor. Bu aşk ışığı mı? Yoksa programın ışığı mı? Yoksa neler yiyeceğiz onların bilememezlik ışığı mı bilemeyeceğim de. <laughs> Sağ kulvarda yarışacak olan Sitare Akbaş. Sol kulvarda yarışacak olan Cengiz Orhonlu. Sitare Akbaş Orhonlu diyelim artık size.
Yo, Sitare Akbaş diyebiliriz.
Öyle diyebiliriz. Ya geldiklerinden itibaren diyorum ki nasıl tanıştınız? Tanıştıktan sonra nasıl evlendiniz? Çünkü biliyorum ki çok yere çıkmadınız. Bu konuyla ilgili muhabirlerin sorularına çok fazla cevap vermediniz. Çok teşekkür ediyoruz bu konuda bize geldiğiniz için. Tanıştıktan sonra bu evrilme olayı nasıl oldu? Özellikle başta söylemedim ki ben de şaşırayım ve ben de programda duyayım izleyicilerimizle birlikte.
Bir 14 yıl kadar sürdü. <chuckles> Evet.
14 yıl. 14 yılda hiç böyle bir kıvılcım olmadı mı?
Çok iyi arkadaştık. Çok, çok iyi dost olduk. Sonra puf.
Ailede tanışıyorlarmış zaten. Ailesini de tanıyormuşsun sen Sitare'nin.
Tabii, tabii. Tabii bir süredir çok içli dışlıydık.
Sen kaleyi içten mi fethettin acaba?
Ben bununla ilgili yorum yapmak istemiyorum. <laughs>
Hiç mi yoktu yani?
Yaptıysam da bilerek yapmadım.
Bilerek yapmadın. Ya içinde mutlaka vardır. Yani ikinizin de içinde bir, yani bilmiyorum, içeride bir şeyler vardır ki kıvılcım ateşlenmiştir.
Biz bence bunu ömrümüz boyu hiç kimseye ispat edemeyeceğiz, yani anlatamayacağız ama gerçekten yoktu.
Yok.
Yani olsa zaten niye 14 yıl sürsün? Hani olmadığı 14 yıldan belli. Bir de olsa zaten evlendik, hayatımızı kurduk, niye saklayalım? Hani gerçekten hiç öyle bir şey yok.
Peki arkadaşkenkiyle şimdiki arasında çok büyük bir fark var mı Cengiz'de?
Hı hı. Yani tabii ki onun hiç bilmediğim yönleriyle tanışmış oldum. Sonuçta aynı evde yaşayınca başka bir <chuckles> Aynen.
Çıkınca evet.
Hani bu en yakın arkadaşınızla da aynı eve çıksanız, aynı evin içinde durum farklı olabiliyor ama ben bir eş olarak bu kadar müthiş bir duruş ve performans sergileyeceğini,
Ya.
Beklemiyordun.
yani çünkü onun evleneceğini düşünmüyordum ben arkadaş olarak.
Zaten sen olmasan evlenmezmiş.
Yani ben büyük ihtimal ya ben de o olmasa evlenmezdim gibi bir durum var ama hani Kesinlikle.
Hiç ikinizin de aklında yoktu o zaman evlilik.
Yani İşte, şeyin esprisini yapıyordum biraz önce Başak'a, hani, hayatınıza biri girmesini istiyorsanız yatağın bir tarafında yatın falan gibi şeyler var ya, ben çapraz yatıyordum hayatıma kimse girmesin diye. Yani o kadar hayatımda.
Ama kendini kilitliyordun.
Ya, evet, tabii o da çok mantıklı bir şey değil ama mod olarak daha böyle evlenmeyi düşünmediğim, annem babam, işte, "Kızım yuvanı kur." gibi dualar ettiğinde kendi istediğiniz duaları edin ama benim işime karışmayın falan diye, hani, öyle bir fikrim vardı ama
Doğru insan gelmiş. Ben ona çok inanıyorum.
Evet.
Doğru zamanda doğru insanın gelmesi o kadar önemli ki.
Evlilik ya da o hayat, evlenmek zorunda değilsin ama hayatındaki o eşitliği ya da o eşdeğerliği yaşadığın kişi daha rızkın gibi geliyor bana.
Tabii ki.
Zaten belki de başka hiçbir şansımız yoktu. Sadece doğru hâlde o karşılaşma yaşandı muhtemelen.
Hı hı.
Doğru zamanda.
Evet.
En güzeli de olmuş. Peki o kadar çok konuşuluyor ki bu konu. O kadar çok size sorulmuştur ki.
A!
Oradan almayacağım. Onu sormuyorum. <chuckles> Onu sormuyorum ama çocuk istiyor musunuz?
İstiyoruz.
Değil mi? Herkes çocuktan dolayı evlendiler diye sordu çünkü size. O yüzden de ben hani dedim ki muhabirlere böyle yaklaştılar. Çocuk istiyorsunuz ama.
Ya şöyle, dur ya bir çocuğum olsun falan diye gezmiyordum. Cengiz geziyor muydu bilmiyorum ama hani Cengiz'le olacaksa istiyorum. Yoksa hani bu durup dururken evdeyken dur ya bir çocuğum olsun diyebileceğiniz bir şey olmadığı için.
Ne kadar güzel. O kadar saygı duyuyorum ki şu düşünceye, ben de öyleydim.
<chuckles>
Yani hiçbir zaman evlilik, hiçbir zaman çocuk hani düşüncesiyle yaşamadım. Ama doğru insanla, doğru kişiyle beraber olunca zaten onu istiyorsun ya.
Evet.
O yüzden bence çok doğru bir yol bu. Çünkü o zaman evlenmek için evleniliyor. Çocuk doğurmak için yapılıyor ve hiç bize anlatılmıyor bunun zorlukları, yaşanan stresler.
Hı hı.
Anlatılmadığı için geçenlerde hatta Salih Bademci o kadar güzel bir şey söylemiş ki çocuk muazzam bir şey. Efsane gerçekten. Ya aşığım ben ona, o kadar seviyorum. Ama çok da zor. Yani buna her iki tarafında özellikle annenin hazır olması lazım. Çok iyi düşünülmüş bir şey olması lazım ki o çocuğun da geleceği için çok önemli bence.
Ben ne kadar hazır olabilirsin ki hiç
Ne kadar ciddi konulara girdik.
Çok bir anda şey oldu.
bilmediğin bir şey.
Bana hiç böyle anlatmamıştın.
Ya ben ona hazır olma durumunu çok idrak edemiyorum. Yani ekonomik olarak mı hazır olayım, psikolojik olarak yani ama hayat hiçbir zaman senin istediğin gibi olmuyor ki.
Her şeyiyle.
Sen bir ümitle bir yola çıkıyorsun, o senin karşına sürekli başka rüzgarlar getiriyor.
Evlenmeye de hazır değildim yani baktığında.
Tamam, plan yap anlamında söylemiyorum.
Asla yani, hani bir ay içinde bir anda davul zurnayla birlikte halay çekiyorduk. Yani, hani, bir de hiç tanımadığın bir şey. Yani atıyorum yoga yapmaya hazır olursun. Çünkü dün de antrenman yaptın ama o dün yoktu ve bugün var ya, ona nasıl
Biz derin konulara girdik. Şimdi oyunumuza başlayalım, değil mi? Hiç böyle anlatmamıştım ben programı. <laughs>
yarışacaktık.
Böyle balon falan bir şeyler söyledi bana. Ben hiç
Ama sizi görünce böyle o konulara da giresim geldi o ışıktan dolayı gözlerdeki.
Evet.
Şimdi bir tane kulaklık oyunumuz var. Bir kulaklığımız var. İkiniz de ayrı ayrı takacaksınız. İlk başta sana vereceğim kulaklığı.
Tamam.
Sitare anlatacak. 10 tane kelimemiz yok bu sefer.
10 tane ismimiz var. Kelimeleri artık herkes ezberledi böyle. Hani zor kelimeler koysam bile biraz daha aşina oluyor insanlar. Ağız okuyabiliyorsan eğer ağız okuyabilirsin, konuşabilirsin, ayağa kalkabilirsin, hareket edebilirsin, her şeyi yapabilirsin.
Süper.
O bana anlatmaya çalışıyor değil mi ne yapacağını?
Evet, senin kulağında çok yüksek sesli bir müzik olacak.
Okay, tamam. Tamam.
Başlatıyorum. Senin kelimelerin, daha doğrusu <laughs> isimlerin bunlar. Sen bunlardan kaç tane anlatacağını tahtamıza yazabilirsin Sitare. Bu arada sen de albüm çıkartıyorsun. Onu da söyleyelim izleyicilerimize.
Evet, yakında.
Peki albüm mü single mı?
Albüm. Yani, böyle bir 6 senedir falan şöyle arkadaşımken de benim çok üstüme gelen ve artık yap şu şarkıları hadi yeter hani bıktık dediği ve böyle eşim, dostum, ailemin ya onlar olmasaydı ben onları kendime saklar giderdim öyle ama çünkü daha çok kendi zevkim için yaptığım bir şey.
Hı hı.
Gaza geldim. Şimdi ben albüm olarak onu çıkaracağım.
Bütün şarkılar sana ait.
Tabii.
Çok güzel.
Söyledim, kayda girdim çıktım, işte şimdi mix mastering kısmındayız birazcık.
Ha, o kısımdasın. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah.
Albüm çıktıktan sonra da alalım seni.
Teşekkür ederim. Olur, olur, olur.
Evet, şimdi kulaklığımızı takalım. Sen de kaç tane bileceğini yazabilirsin. Kaç tane bilebilirsin.
Tamam.
Tamam. Hangisine daha yakınsa o kazanacak.
Bana göstermedin ya, kameraya göster.
Yo, bakmadım.
<laughs>
Çok yaramazlık yapıyorsun. <laughs> Ben senin tarafındayım Sitare. Şimdi müziğimiz gelsin.
Gelsin bakalım.
Bir dakika süreniz var bir de.
Ay, ay.
3, 2, 1, başladı.
Özcan Deniz.
<laughs>
Yok, bir dakika var. Özcan Deniz.
Bir daha.
Özcan Deniz.
Özcan Deniz.
1,
Gupse Özay.
Bir daha.
Gupse.
Gupse Özay.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Aleyna Tilki.
Aleyna Tilki.
4,
Meryem Uzerli.
Kim?
Meryem Uzerli.
Meryem Üzerli.
5,
Haluk Bilginer.
Haluk Bilginer.
wow, 6,
Cem Yılmaz.
Cem Yılmaz.
7,
Barış Arduç. Barış Arduç. Barış. Barış.
Barış.
Arduç.
Ar.
Duç. Duç.
Duç.
Yes. Beren Saat.
Beren Saat.
Yılmaz Erdoğan.
Yılmaz Erdoğan.
Yes.
10.
10 mu? <laughs>
İkinizi de tebrik ediyorum çünkü ilk başta bir anlamayacak mı acaba diye.
Ben de çok korktum. Bak o kadar uzundu ki benim için o ilkini bulmak.
Ama işte ağız okuduktan sonra çok daha kolay gidiyor bir yerden sonra.
Bir yerden sonra kolaylaştı.
Peki o zaman.
Sen kaç demiştin?
Dur söylemeyin.
Ha.
Ben de bilmiyorum çünkü kim kazandığını.
Ha.
<laughs> İkiniz birlikte. 1, 2, 3.
İkiniz
Sen de mi 9 yazdın?
Evet.
Seni çok seviyorum.
9. Ben de seni çok seviyorum.
ama kazananımız sen oluyorsun.
Doğru. Ay, şey.
Neden? Ben kalple çizdim yanına.
Anlatan
O zaman kazanan zaten sensin.
artı birden plus'tan sana veriyorum. Anlatan aynı olduğu takdirde anlatana veriyorum.
Sen de ya oyun ilerledikçe kendin yeni şeyler uyduruyorsun.
Kadınlara bilemem.
Ben
Kadınlara her zaman bir ayrıcalık tanırım programda. Şimdi sen anlatacaksın.
Tamam.
Ve kulaklığımızı Sitare'ye verelim.
Ya müzik çok iyiydi. Başta çok zorlandım o yüzden.
Değil mi? Şaşırma.
Tamam.
Evet, yüksek gelecek. Kelimelerin bunlar.
Ben şeyden korktum. Cengiz ünlü isimlerin hiçbirini bilmiyor.
Ama bayağı iyi gitti.
Evet, kesinlikle ona çok şaşırdım.
Ve bak bilmediğim halde iyi gittim.
Çok iyi gitti.
Cengiz bak kuş geçiyor. Bak, bak şu tarafa bak, bak o tarafa. Allah. Şu tarafa baksana.
Kaç?
O ne? Sen yanlış tarafa bakıyorsun.
Bakmıyorum bak.
Bakma bakma. Evet, izleyicilerimiz artık biliyorlar. Ben de sanırım biliyorum. Az.
Tamam, açayım gözümü.
Aç aç.
Hı, tamam.
Şimdi kulaklarımıza müziğimiz gelsin.
Ben heyecanlıyım. Ben konuşun bir. Duyuyor muyum sizi diye.
Duyuyor musun şu anda bizi?
Yok.
Selam selam.
İşte böyle sık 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 falan gibi.
Zaten bağırmama gerek yok ki dudağımı okuyacaksın.
Hiçbir şey anlamadım. İyiyim, sen nasılsın? Ne haber anladım.
3, 2, 1, başladı.
Sezen Ak.
Sezen Aksu.
1,
Yıldız Kenter.
Yiğit.
Yıldız.
Yıldız Kenter.
2,
Fedon.
Fedon.
Demet Akalın.
Demet Akalın.
4,
Ezgi Mola.
Ezgi Mola.
5,
Ediz Görgülü. Ediz Görgülü.
Edis Görgülü.
6,
Mehmet Günsur.
Mehmet Turgut mu?
Günsur.
Tunç.
Günsur.
Türüt. <chuckles>
İsmail Türüt.
Mehmet Günsur.
Günsur.
Evet.
Mehmet Günsur. Bu ne? Buradan niye bir...
Sen dizisi vardı. Tarkan.
Tarkan.
Özgü Namal.
Özgü Namal. Ay canım benim.
Evet, sen seversin. Uğur Güneş.
Uğur Güneş. O da canım benim.
Süpersiniz. Muhteşem bir çiftler. Çevirebilirsiniz. Evet, oyunumuzun galibi Sitare oluyor. <laughs>
Teşekkürler, teşekkürler.
Tebrik ediyorum.
Lütfen centilmenlik.
Ağız çok iyi okuyorsunuz. Eş olmak bunu gerektiriyor herhalde diyorum. Aynı evde yaşayınca böyle birbirinizin aa çok iyiymiş dediğiniz bir huydan sonra böyle çorap atmaktır mesela. <chuckles> Hani her evde olur ya bu. <chuckles> Yemek yapmaktır, tertip düzendir.
Ya İyisini ve kötüsünü mü söyleyeceğim?
Evet.
İnanılmaz iyi yemek yapıyor. Ben bunu hiç bilmiyordum ve gerçekten şoke oldum.
Gelmedi.
Aşırı iyi yemek yapıyor.
Hı.
Bekle.
O çorap bir gelenek ya. O testosteronla birlikte erkeklere yüklenen bir şey galiba. Bu konuyu terapistimle konuştum.
Ne dedi? Bana da bir bilgi verirsen.
"Toplayın ne olacak?" dedi.
<laughs>
Terapistin erkekti sanırım.
Yok, kadın.
A!
Ben de, "Anne" dedim. <chuckles>
<laughs>
Yani, çünkü buna karşı direnç beslediğim duyguyu belki o konuşuyordu o anda ama, hani, gerçekten şey oldum, eğlence buldum kendime. Böyle tekmeleyerek çamaşır makinesine isabet ettirmeye çalışıyorum.
Çamaşır makinesinin oraya kadar götürüyorsun.
<chuckles> Çünkü o vazgeçmeyecek. Belki ben vazgeçersem daha iyi.
Ben de direnmekten vazgeçtim. Vallahi direnmekten. Çünkü aklımıza gelmiyor.
Bu demek ki olan bir şey. Şimdi arkadaşlar bak bu yani bu kasıtlı olarak eve gelince şu çorabımı da şuraya atayım canım falan öyle bir şey yok yani. O hani düşünsel bir süreç yok bunun içinde.
Acaba nasıl bir şey var?
Ve herkes bunu yapıyor anladığım kadarıyla.
Yani bütün erkekler, benim hiç kadın yapan birisiyle tanışmadım ben yani. Çoraplarımı alayım da eve gelince ilk işim çorabı yere atayım falan olmadı.
Bak, bak şöyle bir şey yok bak. <chuckles> Bak. <laughs> Öyle bir şey yok.
Bir at göster.
Şu olabilir. Bunu eğlenceye çevirmek için mesela böyle basket potası gibi bir şey koyarsın salonun bir köşesine.
Evet.
Değil mi? En azından böyle şey yaparız. Şimdi aklıma geldi.
Tamam, deneyelim.
Çünkü erkeklerin bir şeyleri yapmasını istiyorsan böyle hedef göstermen gerekiyormuş.
Doğru. Bakalım buraya, denk gelebiliyor mu? Çok mantıklı. Bunu yapacağım.
Palavra'nın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi doğruluk mu cesaret mi oyunumuz var. 2 tane yemeğimiz, bir tane de içeceğimiz var. Oyuncularımızın ikisine de eşit muamele yapıyoruz. İkinize de aynı şekilde zor yemeklerimizi, <chuckles> içeceklerimizi koyduk. Korkuyorum bir yandan da. Şimdi ev hardalımız var. Kekik suyumuz var. Gayet keskin bir kokuya sahipler. Bir de olmazsa olmazımız tabii ki eskargotumuz, salyangozumuz var. Hangisini en çok seversiniz?
Salyangoz.
Salyangoz olmadan yaşayamam. Yani her gece hüpletmeden yatağa giremiyorum. Öyle düşün yani.
Ben salyangoz yiyerek büyüdüm.
Bir de ikisi de bana doğru bakıyor. Yani hani birinin açık ucu bana, birinin açık ucu sana. Yani bu gözüme gözüme bakıyor. Salyangoza eskargo deyince o yemeğe dönüşüyor anladığım kadarıyla.
Eskargot dediğimiz şey aslında bu ama Fransızca ismi hani eskargot. Orada çok yiyorlar bunu.
Ya evin önündeki salyangozu da yiyebiliyor musun?
Ben de oradan, evet, evin önünde özellikle para veriyorlar arkadaşlar. Ben de çok şaşırmıştım. Kıbrıs'ta da bunu yapıyorlar. Para veriyorlar özellikle işte ilkokul, ortaokul öğrencilerine. Yağmur yağdığı zaman ne kadar fazla toplarlarsa o kadar fazla para vermiş oluyorlar. Topluyorlar, kaynatıyorlar ve ondan sonra sarımsaklı sosla beraber yiyorlar. Tadı kötü bir şey değil ama sarımsaklı sosu bana da sürsem ben de güzel olabilirim.
Afiyet olsun.
Yani o sos zaten çok daha baskın oluyor. Vallahi içine sarımsaklı sos o kadar, şu yeşil gördükleriniz sarımsaklı sos.
Tamam.
O zaman cevaplarımızı vereceksiniz. <laughs> Öyle. İlk başta şimdi seninle başlıyoruz. Romeo ve Juliet'i sahneliyorsun. Romeo sensin, Juliet'i kim oynasın? Sitare'den başka. <laughs> Tabii ki bunu düşündün. <laughs> Tabii ki senin Juliet'in.
<laughs> Ne bileyim ben, kim hak ediyorsa oynasın.
Yeni evlilerde gergin anlar.
Yo, ne fark eder ki?
Ne fark eder?
Ya, benim öyle bir fantezim yok yani yatağa yattım mı, işte, ben Romeo olayım da o Juliet olsun gibi hani.
Hayır. Hayır, yani oyunun yönetmeni, senaristi, oyuncusu sensin.
Hı hı. Ben olsam kimi oynatırdım?
Sen cast direktörü, evet cast direktörü de sensin. Kimi oynatırsın? Karşında oynamasını istediğin bir oyuncu yok mu yani?
Seçme yaparım.
Seçme mi yapar?
O gülüşün
Aa, hiç aklımıza gelmedi. Cats diye bir tiyatro grubun var değil mi? Sen de açıkla, hani izleyicilerimiz Cats sahne.
Şu sahne aslında Kamuran Akkor Tiyatro Şenay sahneden geliyor. Bir 10 sene önce ailecek kurmuştuk. Sonra ben tabii son bir 4-5 senedir birazcık daha sinema, TV sektörüne biraz şey yaptım. Şimdi tiyatroya girdik tekrar.
Bu arada saygıyla anıyoruz Kamuran Akkor'u.
Orayı Eyvallah.
Sen torunusun.
Evet.
Evet.
Orayı şimdi yeniliyoruz. İşte, böyle küçük inşai faaliyetler. Birazcık biz yazın yapacaktık ama evlenmeye karar verdik bir anda.
Ne kadar?
O yüzden yazımız evlilikle geçince şimdi sezon ortası girmiş olduk.
Hı hı.
Bir 10 güne falan ama açacağız sezonu inşallah.
İnşallah.
Aynen.
Peki bu sorunun cevabı ne olsun? Sahnede Romeo Juliet'i sergileyeceksin. Sitare'den başka kimi alırsın oyuna?
Marion Cotillard.
A, çok iyi seçim.
Evet, bence de güzel seçim. Ya attın ama olmaz böyle.
Tam da samimiyetle söyledim yani cevabım.
Ben vallahi zor sorulara geçeceğim. Sizi yormayayım, üzmeyeyim diyorum. Olmuyor. Oynamaktan en keyif aldığın partner.
Ha, bu zamana kadar oynadığım, Cengiz de eski partnerim.
Evet. Yani herkesi değerlendirecek olursan.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben <chuckles> o kadar şanslıydım ki bütün dizilerdeki ve filmlerdeki partnerler konusunda.
Her partnerim benim çocuğum gibi.
Ben şimdi Sarp Bozkurt'u mu söyleyeyim, Yakup Tuğrut'u mu söyleyeyim, Cengiz Orhonlu'yu mu söyleyeyim, Gürberk Polat'ı mı söyleyeyim, ben kimleri söyleyeyim ya?
Bilemem, birini söyleyeceğim.
Böyle birini geç ya. <laughs>
Gürberk gelecek, gelecek haftalarda.
Ya, çok severim. Aşırı çok güzel bir program olacak eminim.
Sen de zaten çarpıntıya girdin.
Evet, hiçbirini kıramam. Ben bu hardallı ekmeği hepsini
Hepsini atma. Ay bir dakika, ben de heyecan yaptım. Bir saniye.
ben onun ismini veremem.
Veremem.
Helal olsun sana be.
Sarp, Gürberk, Yakup, Cengiz. Bunu sizin yüzünüzden yiyorum. <laughs>
Hepsini yeme. Yarısından fazlasını ye de.
<chuckles> Sen de gerçekten hiç ara yok. Hepsini ama ye, birazcık da ye. Tamam dur. Hayır, biraz daha ısır. Tamam dur. <chuckles>
Gerçek bir burun düşüren.
Allah! Vallahi mı?
Evet, ev yapımı hardal bu arada.
Ev yapımı hardal.
Ev yapımı hardal biliyorsun.
Kendi ellerinle bizim için.
Ben yapmadım tabii ki ama biz yiyoruz evde bunu. <chuckles>
Ama bu kadar fazla yemiyorsunuz diye düşünüyorum bir kerede.
Yani evet, bu kadar fazla yemiyoruz. <chuckles> O Suna'nın işi.
<chuckles>
O bize torpil yapmış. <chuckles>
Etlerle beraber çok güzel oluyor ama burnundan çıkıyor. İlk yediğimde panik atağıma böyle bir sebebiyet verdi. O yüzden de aman fazla yeme korkumdan.
Daha önce yedim ben acı sevdiğim için.
Bunu böyle bir tane koca bir bonfile alıp onu böyle hardalla böyle falan.
Muhteşem. Tebrik ediyoruz efendim.
Sana helal olsun.
Ama kötü bir haberim var. 1-0 önde Cengiz. Çünkü bizim programımızda doğruluk kazanıyor.
Doğru. Bizim ailemizin kazananı varsa kaybedeni olmaz. <chuckles>
Bence de, bence de. Ay ne güzel lafmış. Harikaymış. Peki. Evet. Söylüyorum. Hazır mısınız?
Buyurun.
Oynadığın, biraz önce sen cevap veremedin ya. Şimdi içireceğim ben sana.
Hadi içir.
Oynadığın en kötü oyuncu. Dedim sana. <chuckles> Sitareyle devam ediyorum.
Çok iyi soru.
Ay.
Su içebiliyor muyum? <laughs>
Şu sahneyi ben daha iyi oynardım dediğin rol hangisiydi?
Şey mi? İlla Türkiye'den mi?
Türkiye'den olsa iyi olur tabii ki. İzleyicilerimiz de bilsinler. <chuckles> Direkt olarak şat geliyor. O! <chuckles> O da çok keskin değil mi?
Onu diline değdirmeseydin keşke.
Peki su içmeyin. <clears throat> Çayını için çok istiyorsanız da suyunu içmeyin.
Yani Ben iyiyim yani daha midemle daha konuşmadık bu konuyu. Gırtlağımla biraz konuştuk. O çok memnun değil.
Ama arkadaşlar ben sizin için yapıyorum. Karaciğerinize.
Teşekkür ederiz. Çok düşüncelisin zaten biliyorum. Çok teşekkür ederiz.
Her bir organınıza ayrı ayrı faydalı bunlar.
<unintelligible>
Düet yapsaydın kiminle düet yapmak istersin?
Ay ama çok kişi var ya.
Ya bak bu kadar çok kişi var diyor ama Romeo Juliet'te çok fazla insan şey yapmadı yani. Demek ki gerçekten müziği çok seviyorsun.
Müziği çok seviyorum. Ay, şöyle, oyunculuğu da şimdi bilmiyorum, oyunculuğa daha uzun zamandır yapıyorum ya, oradaki şeyim daha böyle hikâyem gelişti yani böyle bir şey için başladım.
Anladık.
Önce belki daha böyle katartik bir şey için başladım. Sonra daha toplumsal bir şey oldu. O oldu, bu oldu falan. Hani bir yere evrildi. Müzikte daha böyle şu anda heyecanlıyım. Benim hobimdi zaten.
Hı hı.
Eş, dost, akraba, arkadaş zoruyla ben bunu şu an mesleğe çeviriyorum. O yüzden bir de şey oynarken kiminle oynamak istersin sorusu Romeo Juliet oyununun dışında olsaydı söyleyeceğim çok fazla heyecanlanacağım şey var.
Öyle mi?
Ben belki de oyunu çok sevmiyorum.
Peki kiminle düet yapmak isterdin?
Doğru. <laughs> Helal sana.
Kiminle düet yapmak isterdim? Herhangi birini söyleyebiliyor muyum?
Yani Türklerden olursa daha hoş olur ama yabancılardan da olabilir.
Ha, Türklerden olsun.
Yani şöyle izleyiciler Michael Jackson mı senin de?
Michael Jackson. Yani şöyle, bir odadaki eğer bir odaya giriyorsan, gelişmek istiyorsan senden daha akıllı, daha iyilerin olduğu bir odaya girmen lazım. Ya dolayısıyla Michael Jackson'la çalışırsam mutlaka bir şeyler kazanırdım yani. O yüzden tabii ki çok isterdim. Zor olurdu.
Evet. Michael Jackson zaten bizim dönemimizin idolü olduğu için Türklerden olsa?
Kamuran Akkor. <laughs> Onu saymayacaksın büyük ihtimalle.
Tabii ki.
Anlamıştım.
<chuckles> Tabii ki aileden olmasın yani. Dışarıdan.
Ne bileyim ben olsa hemen söylerdim.
Aklında böyle kristal top gibi biri var mı senin söyleyecek?
Kim?
O ne?
Ha, Zeki Müren.
Yok, Barış Manço kesin.
Ha, evet.
Kesinlikle tanışmak isterdim.
Evet, doğru
Ve doğru.
Kesinlikle şarkı söylemek isterdim.
Çok eğlenceli.
Doğru söylüyorsun. Sen?
O çalabilir miyim o cevabı?
Çalabilirsin, çalabilirsin.
Cem Karaca.
Cem Karaca mı diyorsun?
Olur. Evet, derim.
Ama o da tabii vefat ettiği için biraz zor şu an yapabilmemiz.
Sen gerçekten tamam hayatta olacak.
<chuckles> Hayatta olsa iyi olur hani.
Sezen Aksu.
Sezen Aksu tabii hepimizin.
Sezen Aksu.
Ben de şarkıcı olsaydım Sezen Aksu'yu isterdim ama Barış Manço. Evet, şimdi son sorumuz.
Bu benim son sorum muydu?
Evet, senin son sorun.
Ben bu artık mecbur cevap vereceğim. Neyse ne.
Tanışmadan önce hayran olduğun, tanışınca hayal kırıklığına uğradığın oyuncu.
Sitare Akbaş'tı. <chuckles> Tabii kendini söyleyemiyor.
<chuckles> İçine kaçtı Sitare.
Nasıl salyangoz mu ya gerçekten bunun karşılığı?
Evet ya, salyangoz bence.
Ben buna cevap verirsem bir ay falan bunu konuşuruz. Tüm Türkiye hep birlikte bunu konuşuruz.
Var ama değil mi böyle biri?
Tabii ki var.
Tabii ki var.
Ya herkes oynadığı karakter kadar sevimli olmayabiliyor ya da oynadığı karakter...
Tamam kız, madem salyangozu yiyeceksin cevap verme.
Belki hem cevabı verecek hem yiyecek.
Hayır, genel olarak
Niye bozuyorsun?
Ama o da benim karım.
bunu nasıl
<laughs>
<chuckles>
yapabilirim?
Gereksiz yemesin.
Bunu hiç beklemiyordum.
Yiyecek mi?
Ne yapayım? Nasıl cevap vereyim buna Gözde?
Tamam.
Olsun.
Hiç de öyle kötü bir tadı yok arkadaşlar. Evet, şunu yiyor. Şunu bakın şöyle göstereyim. Yediği. Kötü bir tadı var mı? Söyle lütfen. İlk ısırığını aldın.
Hiçbir şey. <chuckles>
Titriyor.
Beynimi kapattım.
Alkış. 27. <chuckles> Tebrik ediyorum. Hiç kimseye kıyamadın. Ama bir isim yok herhalde.
Hâlbuki ona kıymalıydım falan diye.
Birkaç isim.
<chuckles> Ben lise bir saniye falan diyor.
Aslında liste varmış değil mi? Buradan çıkartıyormuş.
Birine çok şaşırmıştım. Doğru.
Ya.
Hı.
Tamam, kamera arkasında o zaman söylersin. <chuckles> Ama bu oyunumuzun galibi Cengiz oluyor efendim. Evet, ikinci bölümümüz bitti. Şimdi sıra üçüncü bölümümüzde. Efendim Palavra'da üçüncü bölümümüz başlıyor.
Şimdi Sitare ile Cengiz birbirlerini tabii ki çok uzun zamandan beri tanıyorlar ama yeni evliler. O yüzden bakalım birbirlerini ne kadar tanıyorlar diye denemek istiyorum. Efendim 4 tane önermemiz var. Bu 4 tane önermeden bir tanesi palavra. Sahneye çıkmadan önce bir tane kesme şeker atar. En sevdiği ülke İtalya'dır. Sümüklü bamyayı hiç sevmez. Çocukken karanlıktan korkardı. Tek tek eleyelim mi? Sahneye çıkmadan önce bir tane kesme şeker atar.
Yani bu muhtemel bir şey ama bende böyle bir bilgi yok. Yani bu böyle de bir huyu da vardır diyemem yani. Bu palavra da olabilir ama bir seçenek daha var benim için.
En sevdiği ülke İtalya'dır.
Evet.
Sümüklü bamyayı hiç sevmez.
Türkiye'den sonradır ama. Sevmez.
Çocukken karanlıktan korkardı.
Çocukken karanlıktan korkuyor olabilir. Kesme şeker palavra galiba. Palavra. Kesme şeker palavra.
Palavra. <laughs> En sevdiği ülke İrlanda.
Ah be!
Ya, Türkiye tabii.
Türkiye, Türkiye'den sonra İrlanda.
O zaman neden İtalya'ya gideriz, İtalya'ya gideriz deyip duruyorsun? Ben niye bileyim İrlanda olduğunu?
İtalya'ya gidelim. İtalya güzel bir ülke.
İtalya çok güzel bir ülke ama İrlanda da çok güzel.
Ben İtalya'nın yemeklerini insanlarından daha çok seviyorum.
Peki İskoçya?
İskoçya, İrlandalıların ya bir İskoç, bir İrlandalı'nın daha böyle yüksek konuşup daha kızgın olanı gibi bir tarifleri var onların aralarında ama bunu İrlandalılardan duydum tabii.
Öyle mi?
İskoçlar bu konuda ne düşünüyor bilmiyorum.
Cevap bekliyoruz İskoçlar.
İskoçlar lütfen bu konuya ağırlıklarını koyarlarsa ve bize bunu gönderirlerse sevinirim.
Bakalım şimdi sen bulabilecek misin?
Neden kesme şeker?
Ha, şok.
Ama eskiden, bak eskidendi. Bir ara öyle bir şeyim vardı bilmiyorum. Sahneye çıkmadan bir tane atıyordum kesme şeker.
Allah.
<laughs>
Belki şekerin düşüyordu acaba? Heyecandan şekerin düşüyor olabilir. Oyunculuğa 2005 yılında başlamıştır. Klostrofobisi vardır. Ata binmeyi çok sever, şarkı söylemeyi çok sever.
2005. Hadi bir daha başla. Klostrofobi.
Söylüyorum.
Ha.
Oyunculuğa,
Sen bana doğru cevap vermen gerekiyor gözlerinle.
Sen de verseydin.
Verdim.
Ay, hiç anlamadım.
İçimden verdim.
Ben de içimden söylüyorum o zaman.
Şarkı söylemeyi ve ata binmeyi çok sever.
tamam, klostrofobisi vardır.
Yoktur klostrofobi. Şimdi benim tarihlerle aram iyi değil, tamam mı? Kaybedecekse kaybedeceğiz, yapacak bir şey yok. Klostrofobisi palavra.
Palavra! Klostrofobisi vardır.
Ben onu inkar ediyorum.
Yok mu diyorsun?
Var klostrofobim. Ben asansöre bile binemiyorum.
Yani aynı Sen asansörle ilgili bir şeyin var senin.
Ama orada ortaya çıkar asıl. Hayır, Sitare diyor ki benim vardır. Hayır diyor yani.
Evet.
2005 yılında başlamamış, 2003 yılında başlamış efendim. Herkes zannediyor ki
Çok atmışsın. Yani keşke mesela 2004'ün hangi ayında başlamıştır'ı sorsaydın, onu kesin bilirdim.
palavra mı palavra.
Evet, şu anda da eşitlik oldu.
Eşitlik mi sağlandı?
Ne kadar berabere bir çiftsiniz. Evet. Arkadaşlar canlı mı canlı, farklı mı farklı, enerjik mi enerjik bir bölümümüzün daha sonuna geliyoruz. Sare ve Cengiz inanılmaz güzel yarıştınız. Beraberlik kazandı, aşk kazandı, sevgi kazandı tabii ki. Tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Harika bir oyundu. Çok eğlenmişsinizdir umarım.
Çok eğlendim.
Sana böyle salyangozlar yedirdik ama.
Olsun, hiç unutmayacağım bir anı.
Çok onurlu bir davranıştı. Tebrik ediyoruz.
Hani, insan sevdiği için çiğ tavuk yer de sevmediği için salyangoz yemek zorunda kaldım. O bir enteresan bir denge oldu.
Aynen öyle oldu. Ama kimseye de kıyamadı.
Evet.
Kimsenin de ismini vermedi. Çarpıntı'da başarılar. Yeni sezonda Çarpıntı'dasın.
Teşekkür ederim.
Müzik kariyerinde başarılar. Oyunculukta da aynı şekilde. Gelecek sezonlarda zaten göreceğiz hep birlikte. Kocaman alkışlarla bu bölümün sonuna geliyoruz. Gelecek hafta yine 8.15 PM'de Perşembe günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.